İnceleriz'den herkese merhaba.
Merhaba.
55C728 modeli ofisimizde gelmişti, incelemiştik. Ardından 55P615 modelini TCL tekrar bize gönderdi. BİM de yakında satışa çıkacak. O yüzden teknik bilgileri ve görüşlerimizi sizlerle paylaşmak istedik.
Mümkün olduğunca her zaman olduğu gibi objektif, tarafsız ve sadece bizim görüşlerimiz değil, aynı zamanda sizlerin merak ettiği sorular üzerinden ilerleyerek de mümkün olduğunca faydalı bir içerik ortaya çıkaracağız.
O zaman hemen başlayalım. Ürün nerede, ne kadara satılacak?
BİM mağazalarında satılacak. Normalde zaten satılan bir ürün aslında. Ancak bu ara bize en çok soru sorulmasının sebebi BİM mağazalarında 9.999 lira bedelli satışa çıkacak olması. Soru çok gelince biz de aslında bazı modellere bu yüzden yöneliyoruz. Bizi yönlendiren de tüketicilerin kendileri. Ya şurada şu televizyon satılacakmış dendiğinde bizim de dikkatimizi çekiyor ve biz de incelemeye alıyoruz.
Ürünün güvencesi kim? Servis hizmetini kim veriyor? Hemen bundan bahsedelim. Biliyorsunuz ki TCL Türkiye'de Bilkom güvencesi adı altında satılıyor. Paneli CSOT olarak anlatmıştık. CSOT TCL'in markası aslında. Yani nasıl LG'de kendi panelini üretmesinden bahsediyoruz. Burada da TCL kendi panelini de üreten bir firma aynı zamanda. Yani bunun avantajını da aktarabiliyor olmamız lazım. Yine panelin üretmenin yanında kartını kendisi üretiyor. Tasarımını tamamen kendisi yapıyor. Yani bütünleşik bir yapı var. Bunların da birbiriyle haberleşmesi dolayısıyla biraz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben.
Senin bu verdiğin bilgiden hareketle ben bizim kitlemizi tahmin ediyorum ki nasıl yani CSOT TCL'in miymiş? O zaman niye panelin adı TCL değil diye soruyorlardır. Bu şöyle değerlendireceğiz. Bunu ayrı bir içerik olarak yayınlayalım. Televizyon özelinden kopmayalım. Bunu Sharp'ın STP'si olarak düşünün. Samsung'un kullandığı Innolux olarak düşünün. LG panellere LED bar üretilen Innotek şirketi gibi düşünün. Hani Innotek denir ancak o da netice itibariyle LG'nin içerisinde olan bir şirkettir normalde. Ona LED bar üretir. Bu CSOT ve TCL bağlantısını ayrı bir içerik olarak sizlere aktarırız.
4K HDR var, 10 bit desteği var, 8+2 High FRC olarak da geçiyor. Bunun dışında 12 aylık TV Plus üyeliği de veriliyor. Toparlayacak olursak TV Plus desteği, bütün üretimlerin tek bir markadan çıkıyor olması ve 4K uydu alıcı vesaire gibi ek özellikler var.
İşletim sisteminin Android olması da sayılabilir değil mi?
İşletim sistemi Android ve 55 inç.
Bir de orada ince bir detay var. 9 geliyor, 11 oluyor. Değil mi?
Evet, 9 da geliyor açıldığında kutu, ancak bir güncelleme ile Android 11 sürümünü de yükseltiliyor.
Şimdi böyle değerlendirince senin verdiğin bilgiler doğrultusunda bakınca bu bir fiyat fayda ürünü olarak ortaya çıkıyor. Aynı zamanda bize yollanmış olan ürünün biz incelemelerini yaptıktan sonra performans anlamında da tatmin edici sonuçlar verdiği için o zaman bir fiyat performans ürünü olarak da değerlendirebiliyoruz. Hele ki bugünün ekonomik koşullarında.
O zaman kasa kozmetik kısmına geçelim. Kasa, kozmetik ve kumanda. Bu konuda fikirlerin neler?
Ahanda kasa, ahanda kozmetik, ahanda kumanda deriz. Bir önceki TCL 55C728'in kumandası ile benzer incelikte. Ancak arada farklar var. Mesela bunda numerik tuş takımı mevcut. Onda olduğu kadar bunda kısa yol butonu yok ama bunda olan tuş takımı da onda yok şeklinde. Ancak oldukça rahat kullanılabilen bir kumanda. Yani bazı cep telefonlarında da geniş olması görmek anlamında iyi. Ancak hani tek el ile her yere aynı anda ulaşabilme konusunda nasıl sıkıntı oluyorsa burada ben gayet rahat bir kullanım gördüm. Kasa kozmetik konusunda ise zaten biz şu an konuşuyorken sen televizyonun görsellerini işlersin ekrana. Ayak yapısı hani bizim kendi aramızda yengeç ayak yapısı dediğimiz bir tarzda. Bu frameless dediğimiz çerçevesiz ürünlerden değil. Kaldı ki beni takip edenler biliyorlar. Çok da hani ben illa böyle çerçevesiz ürün olsun taraftarı değilim. Ben orada bir minik çerçeve olmasını mutlaka istiyorum aslında. Bu da çerçeveli bir ürün. Genellikle hani kalınlık diye nitelendirilir ama aslında televizyonun derinliğidir o. Biz yine de hani kalınlık anlamında insanların alıştığı tarzdan bakacak olursak bir duvara montaj yapıldığında hani ben bunu yağlı boya tablo gibi görmek istiyorum diyen varsa arzu ederse duvar montaj aparatıyla bu montaj sağlandığında hakikaten bir yağlı boya tablo gibi bize bir sonuç veriyor. Kaldı ki biz ofiste genelde test için yaptığımız uygulamalar veya izlediğimiz içerikler haricinde farklı bir çalışma yapıyorsak hemen şöyle piyano veya işte cello eşliğinde şömine veya böyle dışarıda kar yağar ambiyansları açıyoruz.
Şömine.
Yani inanılmaz o az önce bahsettiğim yağlı boya tablo dediğim ortam hakikaten oluşabiliyor. Yani kasa kozmetik anlamında da ürün gerekeni vermiş yani.
Portlardan bahsedelim o zaman.
Elbette ki 3 adet HDMI port, 2 adet USB var üründe. Ethernet bağlantımız, CI Plus bağlantımız, kulaklık bağlantımız mevcut. Via RCA var ürün üzerinde. Hem HDMI'ler hem de USB portları 2.0 destekli. Atladığım bir şey var mıydı? Yok portlarımız. Bir de optik altımız var.
Tamam, şimdi o zaman asıl merak edilen panel kısmına geçelim. CSOT panel var dedik ancak biraz daha detaya girelim burada istersen.
Girelim, zaten panel konusunda verilecek en önemli detay ki insanların da televizyon alırken en dikkat etmesi gereken konulardan birisi panelin yapı tipi. Bu ürünün yapı tipi Vertical Alignment, yani VA panel dediğimiz tabanda çalışıyor.
Klasik VA değil.
Harikasın, güzel yerde girdin. Ancak dediğin gibi bu standart bir VA panel değil. Bu bize neyi veriyor? Bu ürün HVA, yani Hyper Viewing Angle denilen geniş görüş açısına sahip bir VA panel. Dolayısıyla hani standart VA panellerdeki merkezin dışına doğru çıktığınızda yaptığı kontrast sapmalarını bu üretimlerde daha az görüyorsunuz. Buradaki en önemli avantajlardan birisi şu. Ürün size 5000 bölü 1 tipik kontrast oranının performansını verebiliyorken yan açılardan görüş kayıplarında da daha az fire veriyor. O şekilde bilgi vereyim. Yani IPS bir panelde geniş görüş açısını alabiliyoruz ancak kontrast oranının tipik değerde 1300-1200 bölü 1'lere kadar inmesi ne yazık ki özellikle siyah dengelerinde bizde Ciddi sorunlar ortaya çıkarıyor. 6,5 milisaniye G2G değerimiz var. Gray to Gray. Yine en çok dikkat edilen konulardan birisi COF, COF, herkesin değişik isimler verdiği Coefficient of Friction veya bizim tabirimizde, ben de önceden Coefficient of Friction diyordum ama benim de söylemem, vatandaşın da söylemesi sıkıntı. Chip on film adı üstünde. Bir filmin üzerinde çip var. Buffer board ile panel, dolayısıyla da anakarttan gelen datalarla panel arasındaki iletimi sağlayan bu chip on film denilen unsurun adeti 12. 55 inç UHD sınıfında bir panelde 12 adet chip on film bizim zaten artık olmasına kanaat getirdiğimiz, olmasını beklediğimiz bir durum. Neticede 12 adet chip on film kullanılmış olması da panel ömrü anlamında bizim için ciddi avantaj.
Peki renk algoritmasına bakışın nedir ve renklerde cırtlaklık oluştu mu bugüne kadar izlediğin durumlarda?
Aslında burada sadece söz ile ifade etmek de yeterli olmaz. Tabii elimizdeki ne kadar teknolojimizi yükseltsek de insan gözünün gördüğünü canlı olarak birebir yansıtabilmek mümkün olmuyor. Ama biz hem canlı yayın akışlarında hem çok şanslıydık çünkü futbol dönemine geldik. Dünya Kupası, ben futboldan pek anlamıyorum da.
Dünya Kupası maçları var.
Dünya Kupası'na denk geldiğimiz için hem canlı akışlarda hem normal HD veya SD içerikli kanal yayınlarında hem de bizim tükettiğimiz dijital içeriklerde her birinde ayrı ayrı. Yalnız ayarlarına dikkat etmek şartı ile. Yani burada da minik bir detay verelim. Tüketicilerimiz bir ayar yapıyor ve bu ayarın her yayın içeriğinde geçerli aynı yüksek performansı vermesini bekliyor. Yani biz yaptığımız bütün testlerde bunu vurguluyoruz. Bazı durumlarda mutlaka ayarlarınızı yeniden gözden geçirmeniz gerekiyor. Biz ayarlarımızı mümkün olan en optimize şekilde ayarladıktan sonra hakikaten çok ciddi, en azından bu klasmanda satılan bir ürün ile ilgili çok ciddi tatmin edici sonuçlar aldık.
Şimdi yine çok sorulan sorulardan biri SDR, HDR içeriklerle ilgili oluyor. Özellikle dijital yayın platformlarının içerisinde bazı film ya da dizilerde SDR logosu varken bazılarında HDR logosu var. Bu durumla ilgili mesela nasıl bir değerlendirme yapabiliriz?
Biz şimdi aboneliklerimizi değişik tutuyoruz bilerek. Mesela bizim Netflix aboneliğimiz bilinçli olarak HD abonelik. Ultra HD abonelik değil. Disney aboneliğimiz Ultra HD. Amazon Prime yine zaten o şekilde geliyor. Dolayısıyla yani biz bunları bilinçli olarak yapıyoruz. Çünkü her platformda hepsinde ürünleri test ediyoruz. Şimdi her birinde test ettiğimizde az önce de mesela normal yayınlardan da bahsetmiştik. Yani biz normalde ben izleyen var mıdır çok da emin değilim ama uydu kanallarındaki SD yayınlara bile bakıyor. Yani acaba ürün burada ne verebiliyor bize şeklinde. Kabul edelim, şöyle bir gerçek var ama bunun da marka ile bir bağlantısı yok. HD olan bağlantıda hele ki ya ben şöyle toparlayayım. Ultra HD olan televizyonunuzda Ultra HD olan aboneliğinizle bile izliyorsanız daha dün baktığım 1997 yapımı bir yapım vardı.
Yani siz bunu istediğiniz kadar HDR olarak basın. O ne olursa olsun orijinali o şekilde bir kayıt değil. O bir devşirme artık. Dolayısıyla ne olursa olsun bunun etkisini görüyorsunuz. Bizim HD olan Netflix aboneliğimizle yayınları açtığımızda aldığımız sonuç ile Ultra HD aboneliğimizde açtığımız yayınlardaki, mesela Disney'deki yayınlarda aldığımız sonuçlarda birbirinden oldukça farklı oluyor. Cihaz ona neyi veriyorsanız direkt olarak size karşılığını sunuyor.
Oyun konsolları ile ilgili de çokça soru geliyor. Bunu da test ettiniz mi ya da nasıl sonuç alıyorsunuz gibisinden. Biz Xbox kullanıyoruz ve bunlarla da testlerimizi yaptık. Özellikle Xbox'ı televizyona bağladığımızda karşımıza bir ekran çıkıyor ve bu panel bilgileriyle ilgili bütün detayları görebildiğimiz bir ekran. Panel neyi destekliyor? Xbox'la bağlantı yaptığımızda kablodan ne görüntü alabiliyoruz? Bunların detayını görebiliyorsunuz şu an ekranda. Ben 120 Hz bir televizyonda da oynadım. Yine 60 Hz bir televizyonda da oynadım. Buradan yola çıkacak olursam elbette bir 120 Hz panel gibi net ve keskin görüntü, akışkan bir görüntü alamıyoruz. Ancak önceki deneyimlerimden yola çıkarak baktığımda da tatmin edici bir oyun deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Bunu da size aktardığımıza göre bir ses performansına değinelim abi.
Ses konusunda kişisel fikrim zayıf bir ürün olduğu. Yükseklik anlamında değil. Yani 100. ses seviyesine kadar alın, bağırıyor. Bas bas bağırıyor. Seviye ile ilgili bir sıkıntım yok. Ancak sesin netliği ile ilgili ben tatmin edici bulmadım, açık konuşayım. Aynı zamanda elbette ki sınıfı ile de paralel bir durum anlıyorum. Ancak menüde ses kişiselleştirme seçenekleri de ne yazık ki zayıf. Hani bu anlamda sınıfında geri kalmış diyebilirim. Tamam, her zaman için fiyatı ile paralel değerlendirmek istiyoruz. Ancak ben bu fiyatta sesi bir tık daha iyi yapabilirdi firma diye de düşünüyorum. Çünkü sesin iyiliği aslında senin biraz önce değindiğin oyun performansında oldukça ciddi etkiliyor. Neyse ki şöyle bir durum söz konusu, aşılamaz bir durum değil. Yani alternatif harici bir ses sistemi bağlanır. Biz bunu genelde bir önceki TCL 728 değerlendirmemizde de ne dedik? Tek USB koymuşlar ama biz 1'e 4 aldık, bu problemi aştık dedik mesela. Basit ve ekonomik çözümlerle de bazı sorunları aşabiliyoruz yani.
Evet, Dolby Audio olmasına rağmen çok iyi bir ses deneyimi olmadığını söyleyebiliriz. Ancak dediği gibi aşılabilir. Menü kısmına gelelim. Menü kısmını ise ben anlatmaktan ziyade ekrana kullanıcı deneyimi olarak sunuyorum. Buradan bütün içerikleri tek tek gezeceğim. Sizlere neyi, nerede, ne şekilde sunduğunu da anlatıyor olacağım.
Kekeleme gördün mü İlteriş?
Biraz var.
İlk kurulumda hatırladın mı?
Yani o 7
9'dayken, Android 9'dayken evet, orada kekelediğini gördük yani.
özellikle oradayken vardı. 11'e geçince biraz daha akışkan bir hale geldi ama hep diyoruz C728 performansı bekleyemiyoruz haliyle. Gönül istiyor ama şartlar bunu gerektiriyor, öyle diyelim artık.
Canım şu an C728'in fiyatı 18.000 bantlarına çıktı galiba. 9.000 bu, 18.000 o olarak değerlendirirsek yani Onunla da kıyaslarsak sonuçlar fazla iyi oluyor o zaman.
İki tane almak gerekiyor. Tabii o yüzden onunla kıyaslamıyoruz kesinlikle. Kendi sınıfıyla kıyaslıyoruz. Sorularımız vardı. Son olarak sorularımıza geçelim. Ardından bir toparlayıp bitirelim.
Tabii ki hemen o zaman en geriden başlayalım. Sevgili Yunus Acuner sormuş. Adem abi, televizyon akıcı bir izleme olanağı sunuyor mu? Hertz ve oyun testleri ile desteklenen bir video içeriği gelirse çok çok iyi olur. Yeni evleneceğim için alacağım. Hem film hem oyun için düşünüyorum demiş. Aslında burada oyun konusunda daha iyi tecrübe sahibi olan İlteriş buna cevap verirse daha makul olur.
Zaten bundan bahsetmiştik.
Hı hı.
Geçmiş deneyimlerimden yola çıkarak değerlendirdiğimde elbette bir 120 Hz panelde aldığımız performansı alamıyoruz. Ancak bu cihaz temelinde değerlendirdiğimde kıyaslayacağım diğer cihazlara oranla daha iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim.
Panelin farkını hissediyor musun peki? Yani renk basması anlamında. Hani renklerin doyuruculuğu anlamında.
Neredeyse aynı panel kullanan başka bir televizyonla bir karşılaştırma yapmıştık hatırlarsan. Biraz daha doygun, muhtemelen kendi üretimleri olmasının da artısını kullanmışlardı.
Sevgili Elbi, ses kötü Adem Bey demiş ki evet, ben de zaten ses konusunda ürünü yeterli bulmamıştım. İsmail Gürbüz, benim geçen seneden beri kullandığım televizyon Vatan Bilgisayar'dan almıştım. Hiçbir sorun yaşamadım. En son geçen hafta Android güncelleme geldi. Android 11 oldu. İzleme açısı biraz yetersiz. Yanlardan flu görünüyor ekran. Onun haricinde cihazın donanım yazılım olarak harika bir cihaz demiş. Hemen yine izah edelim. Standart veya paneller ile kıyaslarsak kesinlikle daha başarılı. Daha başarılı ama neticede bir IPS sonucu almayı tabii ki kimse beklememeli. Adem abi, bu televizyonun 50 inç olanı için yorumunuz nedir demiş. Tüketicinin yazılım algoritması, donanım kalitesi, anakart donanımı anlamında zaten aralarında bir kalite farkı olmamakla birlikte 50 inç olanlarında China Hong Optoelectronics teknolojinin paneli var. Dolayısıyla renk algoritmaları farklıdır, bilginiz olsun. Serdem Fer galiba PS5 için uygun mudur? Maç yayınları ve oyun için. Biz yine belirtelim. Dünya Kupası'nda oldukça futbol izledik. Ben anladığımdan değil, performansını görmek için izliyordum. Oldukça tatminkar bir sonuç aldım. Futboldan anlayan sevgili İlteriş'in yorumu nedir?
Hep söylüyoruz. PS5 gibi, Xbox gibi oyun performansı noktasında ve maç performansı noktasında elbette bir 120 Hz panel kadar performans bekleyemiyoruz. Çünkü daha farklı kulvarlar. Ama kendi içinde 60 Hz paneller arasında değerlendirdiğimizde daha tatmin edici.
Sevgili Recep Artuç, ben aldım BİM'den TCL 55P615 55 inç Android TV. Gerçekten harika bir TV. Panel olarak, görüntü olarak, internet hızı falan muazzam, tavsiye ederim demiş. Godot'u beklerken panel çerçevesi nasıl Adem Bey demiş. Çerçeveli bir ürün. Zaten yakın çekim fotoğrafları var elimizde. Şu an sevgili İlteriş ekler onu. Ben pek frameless panel sevmiyorum demiş. Ben de sevmiyorum aslında. O panel böyle kasa üzerinde zorla duruyormuş gibi geliyor. Her an düşecek gibi. Bir de kumanda dışında TV üzerinden kontrol ediliyor mu? Sadece on off var üzerinde. Sadece sorun bu. Diğerleri zaten panel üreticisi, KOF sayısı, anakart ve bunun gibi siz bize sunuyorsunuz demiş. Teşekkür ediyoruz. SLVR, Selver herhalde, bilmiyorum. Sorum şu Adem Bey, çocuklar için alacağız. Bütçemizde 10.000-15.000 civarı. Bizim için önemli olan YouTube, internet, film izleme, maç izlenebilmesi, ekran yansıtma olması. Bu bahsettiğimiz ürün uygun mu?
Bence uygun. Fiyatına baktığımız zaman, sunduğu faydalara baktığımız zaman 55 inç sınıfı için gayet ideal bir ürün.
Never okuyamadım. Bu televizyonu PS5 için önerir misiniz? Cevabını vermiştik. Orkun Önder oyun performansı nasıldır acaba? Cevabını vermiştik. Bir Türk Karaboğa anti-glare oranı nedir? %2. Servis sorunu çok deniyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz sevgili İlteriş?
En son kısa bir değerlendirme yapacağız zaten. Burada değineceğim. Orada değinelim.
Tamam. Serkan Kayı cihaz arkasına flash bellek takarak kayıt yapma özelliği bulunur mu? PVR desteği, Personal Video Recorder yok. Ömer Yılmaz Android olan mı gelmiş BİM'e? Evet sevgili Ömer.
Sorular bittiğine göre kısa bir değerlendirme yapalım. Ben değerlendirmemi yapayım, sen değerlendirmeni yap ve bitirelim.
Tabii ki.
CSOT'nin ürettiği paneller, yani TCL'in kendi panel üretimi, kart üretimi ve tasarımı, hepsinin bütünleşik olduğu bir yapı. 12 aylık bir TV Plus üyeliği geliyor. Tüm bunlar değerlendirildiği zaman fiyatıyla baktığım zaman gayet uygun bir ürün olarak görüyorum ben. Servis konusunda firmayla çok görüşme yaptık. Geçmişte bu konuyla ilgili biz zaten bilgilendirme yapmıştık. Servis konusunda sorunlar yaşandığını belirtmiştik. Ancak bu konularda firmalardan aldığımız geri dönüşlere göre biz yeni fikrimizi ya da bakış açımızı değiştirebiliyoruz, geliştirebiliyoruz. Haliyle firmanın olumlu adım attığını da gördüğümüzde hem firmanın genel merkezinde görüşmelerimizde hem şu anda hala irtibat halinde olduğumuz için yaptığımız görüşmelerde bu dönüşü alıyoruz. Hatta büyük şehir merkezlerinde sadece TCL'in ürünlerinin onarıldığı genel merkezler yapılmaya başlandı. Yani bu olumlu gelişmelerin somut adımlara döndüğünü de görmeye başladığımız için servis konusunda artık daha iyimseriz, öyle belirtelim.
Merkez servis mantığı o zaman anladığım kadarıyla. Güzel. Teknik olarak zaten biz de mümkün olduğunca bakış açılarımızı anlattık. Bu arada şu detaya girmeye gerek var mı bilmiyorum İlteriş. Gerek yok dersen kesersin. Bizim firmalarla farklı bağlantılarımız da var. Çünkü olayın biz resmi taraflarını da takip edebiliyoruz. Dolayısıyla firmalarla sürekli iletişim halindeyiz. Biz firmaları bağımsız, tarafsız olarak eleştiriyoruz. Ticari bir kaygı olmadan eleştiriyoruz. Dolayısıyla biz eleştirsek dahi firmalar bizim art niyetli bir eleştiri içerisinde olmadığımızı biliyorlar ve eleştiride bulunduğumuz konu ile ilgili iyileştirme çalışmalarına girdiklerinde biz de zaten bunun sonucunu gördüğümüz için bizim de başımız ağrımayacağını bildiğimizden dolayı sizlere güvenerek bu tarz içerikler üretebiliyoruz. Bu arada şu kumandada incecik bir detay var. Bazen bunun soruları geliyor. Onu da anlatalım mı sevgili İlteriş'ne?
Kısaca bahsedelim.
İlteriş bunu videoyu düzenlerken bir fotoğraf olarak da sizlere gösterebilir. Bakın şimdi bazen bazı uygulamalarda ekranda sarı tuşa basın diye bir şey çıkabiliyor. Kumandada sarı bir tuş yok diyorlar bana. Hemen söyleyeyim, bakın şuradaki klavye butonuna bastığınızda televizyonun sağ alt tarafında burada bir seçenek panosu çıkar. İşte o sarı buton nerede derseniz sarı buton burada.
Zaten o tuşun altında sarı, kırmızı, mavi ve yeşil şeklinde gösteriyor.
Evet. Doğru. Dikkatten kaçabiliyor bu tarz şeyler. Hazır madem böyle bir içerik üretiyoruz, bunu da aradan çıkaralım istedim.
O zaman bir incelemenin daha sonuna geldik. Sorularınızı sormaya devam edin. Instagram üzerinden test ederek cevap vermeye devam edeceğiz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Esen kalın.